Evet arkadaşlar, şimdi simple e, future tense'in yani gelecek zamanın e, kullanım alanlarına bir bakalım. Şöyle bir inceleyelim. Şimdi şöyle bir kullanım alan, alanımız var arkadaşlar. Be going to yapısını gelecekle ilgili bir kanıta e, dayalı tahminde bulunmak için kullanabiliyoruz. Örneklerimize bakalım, ne demek istiyoruz onu bir anlamış oluruz zaten. Mesela ilk örnekte ne demiş? When you start your new job, you are going to feel lost at first, but you will quickly become settled. Yani demiş ki yeni bir işe başladığında e, ilk önce biraz e, kendi kaybetmiş hissedeceksin. Ama e, hızlıca, çok hızlı bir şekilde e, alışacaksın anlamında bir cümle kurmuş. Burada yine gelecekle ilgili hani bir tahminde bulunuyor. Hani ilk önce çok böyle e, kendi kaybetmiş hissedeceksin, alışmamış gibi hissedeceksin. Sonra da e, bir süre sonra çok hızlı bir şekilde yani alışacaksın anlamda bir tahminde, e, geleceğe dayalı bir tahminde bulunmuş. Yine burada e, kaybetmiş hissedeceksin anlamında you öznemiz, yani olumlu bir gelecek e, zaman cümlesi kuruyoruz. Olumlu bir gelecek zaman cümlesi kurarken ne demiştik? Önce öznemiz, öznemiz burada you olduğu için yardımcı fiilimiz are olacak. Sonra e, going to, sonra da fiilin birinci hali. You are going to feel, hissedeceksin. Kaybetmiş hissedeceksin. Yani kendi kaybetmiş şekilde, o şekilde hissedeceksin. Böyle bir cümle kurmuş. Bir sonraki örneğimiz: Some of the countries who have oil-based economies are going to face big problems in the near future as the world stops using oil. Yani diyor ki e, petrole da ekonomileri petrole dayalı olan bazı ülkeler e, gelecekte çok büyük problemlerle karşılaşacaklar. E, yakın gelecekte, near future. E, çünkü e, işte bu e, dünya e, petrol kullanımını e, petrol kullanımından vazgeç e, vazgeçecek. Yani gelecekte dünya petrol kullanımından vazgeçeceği için bazı ülkeler, ekonomisi petrole dayalı bazı ülkeler e, işte yakın gelecekte çok büyük problemlerle karşılaşacak. Büyük ihtimalle Arap ülkelerinden bahsediyor arkadaşlar. E, bu şekilde e, cümlemizi kurdu. Şimdi ekonomileri e, ekonomileri büyük problem yaşayacak anlamında şurada ekonomiler arkadaşlar çoğul olduğu için bunun yerine they de diyebiliriz. Yardımcı fiilimiz are oluyor. Ee, gelecek zamanda olumlu cümle kurarken e, you, we, they'den biri ise öznemiz, yardımcı fiilimiz ne oluyordu? Are oluyordu. Sonra yine going to arkadaşlar. E, kalıpta var zaten. Gramer kalıbında bu var.
E, artı fiilin yani face, yüzleşmek fiilinin e, birinci hali geliyor arkadaşlar. Face tabi yüz anlamında isim olarak kullanırsanız yüz anlamına gelir. İnsan yüzü anlamında. E, ama fiil olarak kullanırsak yüzleşmek anlamına da geliyor. Burada fiilin birinci hali. Özne, yardımcı fiil, going to artı fiilin birinci hali. Bir sonraki örneğimiz when you start to learn a new language it can be very difficult at first, but once you master the basics you are going to find it uh, a lot easier. Burada zaten tam bizim e, konumuza da uygun bir cümle olmuş arkadaşlar. Diyor ki yeni bir cümle öğrenmeye başladığında e, ilk başta çok zor olabilir yeni bir dil öğrenmek. Ama bir kere işte bu temel kurallara böyle hakim oldun mu? Hakim oldun mu temel kurallara? E, you are going to find it a lot easier. Bir kere temel kurallara hakim oldun mu? E, işte bu yani yeni bir dil öğrenmeyi çok daha kolay e, bulacaksın. Yani sana çok daha kolay gelecek. İlk başta zor gelecek ama e, basit temel kurallarda biraz ustalaştığın zaman e, çok daha kolay gelecek sana yeni bir dil öğrenmek. Onu söylemiş. Tam da bizim konumuza uygun güzel bir cümle olmuş. Ee, tabi burada yine öznemiz arkadaşlar you olduğu için gelecek zamanda öznemiz you olursa ne demiştik? Olumlu cümle kurarken yardımcı fiilimiz are oluyor. Sonra going to geliyor. Sonra da find, bulmak fiilinin birinci hali geliyor. You are going to find, bulacaksın. E, ne demiş? Çok daha kolay. Yani çok daha kolay e, bulacaksın. Sana çok daha kolay gelecek anlamında. Animals such as polar bears at the North Pole uh, are going to struggle to survive as more and more of the ice melts. Yani diyor ki e, buz gittikçe e, erimeye başladıkça, gittikçe daha çok erimeye başladıkça e, polar bears de, e, gibi e, yani ayılar e, ayılar gibi birçok hayvan e, Kuzey Kutbu'ndaki işte bu kutup ayıları gibi e, birçok hayvan e, işte büyük zorluklar çekecek. Hayatta kalmak için büyük zorluklar çekecek demiş. Yani bu buzullar eriyince onlar hayatta kalmakta çok zorluk çekecekler. Polar e, bear dedi yani kutup ayıları gibi hayvanlar. Kutup ayıları ve onun gibi hayvanlar. Şimdi burada e, tabii kutup ayılarından ve onun gibi hayvanlardan kastı çoğul bir öznemiz var. Yani burada they diyebiliriz. Öznemiz çoğul olduğu için. They diyebiliriz. E, öznemiz çoğul olduğu için burada are yardımcı fiilini kullanacağız arkadaşlar. Sonra yine going to Sonra da struggle, yani sorun yaşayacaklar. Sorun yaşamak anlamında struggle fiilinin birinci hali. Sorun yaşamak anlamına geliyor. Öznemizi te- e, tespit ettikten sonra yardımcı fiili zaten are olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Animals such as polar bears. Yani kutup ayıları gibi hayvanlar anlamında. Bu yüzden öznemiz çoğul. Çoğul olduğu için de are geldi. Sonra going to, sonra fiilin birinci hali. Bir sonraki örneğimize bakalım arkadaşlar. Many, many cities are going to have problems with traffic as more people uh, move to the city from the countryside in the next few decades. Yani diyor ki önümüzdeki birkaç on yıl içerisinde e, işte bu kasaba gibi yerlerde yaşayan, şehir kenarları dedi aslında, kasaba gibi yerlerde yaşayan insanlar şehre taşındıkça e, bu şehirdeki e, trafik problemleri e, çok artacak. Yani birçok şehir bu büyük trafik problemleriyle baş başa kalacak. Bu anlamda bir cümle kurmuş. İnsanlar e, kasabadan işte şehre doğru taşındık, taş, e, taşındıkça böyle bir sorun oluşacakmış arkadaşlar. Onu söylüyor. E, burada yine tahminde bulunuyor. Gelecekle ilgili bir tahminde. Tabii tahminli bir nedene dayandırıyor. Yani kasabadaki insanların şehre taşınması nedenine dayandırdığı için, yine gelecekle ilgili bir tahminde bulunduğu için yine biz burada e, simple future tense e, cümlesi kurmuş oluyoruz. Yani gelecek zaman cümlesi kurmuş oluyoruz. Yine bakacak olursak arkadaşlar, many cities yani birçok şehir. Burada öznemiz çoğul. Çoğul olduğu için they diyebiliriz yani. O yüzden burası ne olacak arkadaşlar? Yardımcı fiilimiz are olacak. Sonra going to, sonra da have. Many cities are going to have problems. Birçok şehir problem yaşayacak anlamında. Trafik problemi yaşayacaklar. İşte daha çok insan şehre taşındığı için. Your new pet kitten, uh, pet kitten may be hard to look after at first, but once it gets a bit older, it's going to be easier to look after. Yani diyor ki senin e, evcil hayvanın, evcil kedin daha doğrusu. E, kitten yavru kedi aslında. Evcil yavru kedin, e, kedine bakmak ilk başta zor olabilir. Ama bu işte kedi, yavru kedi biraz büyüdüğünde e, ona bakmak çok daha işte kolay olacak. Bu şekilde bir e, tahmine dayalı, gelecekteki bir olayla ilgili tahmine dayalı bir cümle kurmuş. Şimdi burada your e, new pet kitten dedik zaten, senin yeni e, evcil kedi, küçük kedin, yani yavru kedin anlamında. Şimdi cümlemize bir bakalım. E, şurada zaten gelecek zaman cümlemizi kuruyor. Öznemiz burada nedir arkadaşlar? It'tir. It olduğu için şurada is gelmiş. Yani it şöyle yazalım. Bu it is aslında eşittir it is.
Şöyle olursa it's diye okuruz arkadaşlar. Şöyle ayrı ayrı yazılırsa, yazılırsa da biz de ayrı ayrı okur, okuruz. It is şeklinde okuruz. <coughs> Şimdi it is şeklinde okuyoruz. Şu şekilde olursa şu şekilde de it's şeklinde. It's going to be easier. Yine ne demiş burada? Öznemiz it olduğu için is yardımcı fiili. Is yardımcı fiilini de şu şekilde birleştirebiliyoruz zaten kesme işaretiyle. Ee, sonra going to, going to, sonra da be olmak fiilinin yalın hali. Yani özne, yardımcı fiil, going to artı fiilin e, yalın hali. It is going to be easier. Yani kolay olacak anlamında. Evet arkadaşlar, şimdi bir başka kullanım alanına bakalım. Ee, Simple Future Tense'in yani gelecek zamanın bir başka kullanım alanına bakıyoruz. Ee, be going to. Burada be zaten özneye göre am, is, are şeklinde e, çekimleniyor. Yani am is are, am is are going to da diyebiliriz. Am is are going to yapısı yani gelecek zaman yapısı gelecekle ilgili alınan kararlardan ya da yapılan planlardan bahsederken, bahsederken kullanılır. Go ve come fiilleri için genellikle present continuous tense tercih edilir. Present continuous tense hatırlarsanız arkadaşlar anlatmıştık. E, şimdiki zaman. Yani gelecek zaman go ve come fiilleriyle şimdiki zamanmış gibi kurulur cümle ama aslında gelecek zamandan bahseder. Mesela bizim Türkçe'de de vardır. Ee, yarın size geliyorum. Bak gelmek fiili, gelmek fiili come diyelim. Ee, yarın size geliyorum. Aslında yarın size geleceğim demek istiyor orada. Ee, aynı şekilde burada onu belirtmiş arkadaşlar. Present continuous tense ile yani şimdiki zamanla kuruyoruz şu iki fiille olan cümleleri. Ee, ama aslında gelecek zamandan bahsediyoruz. Yarın size geliyorum. Yani yarın size geleceğim anlamında aslında. Ee, yani şimdiki zamanla kuruyoruz ama gelecek zamanı kastediyoruz. Şimdi örneklerimize bir bakalım arkadaşlar. Ee, we have, we diye okunur arkadaşlar bu. Kesme işaretiyle şöyle V diye ayrılırsa we diye okunur. Bu aslında we have'dir arkadaşlar. We have. Bu e, present perfect tense'tir. Have artı verb three veyahut özne he, she'den biri olsaydı has artı verb three. Yani have veya has artı verb three olursa present perfect tense'tir. Bu ileriki derslerimizin konusu. Zaten perfect tense'leri anlatacağız. Present perfect tense, past perfect tense, future perfect tense. İşte perfect continuous tense'ler var. Present perfect continuous tense, past perfect continuous tense. Bunları biz gelecek e, konularımızda, videolarımızda anlatacağız. O yüzden e, burada şimdi ben sadece söylemiş olayım kısaca. İlerleyen derslerde anlatacağız zaten. We've decided what to do. We are going to call the police. Yani biz e, ne yapacağımıza karar verdik. Biz polisi arayacağız.
Biz polisi arayacağız. Burada e, tabi gördüğünüz gibi e, simple future tense yani gelecek zaman cümlesi kuruyor. Olumlu bir şekilde. Olumlu cümlelerde biz nasıl kuruyorduk? Öznemiz we olduğu için are yardımcı fiili. Are yardımcı fiilinden sonra da going to. Sonra bu going to hiç değişmiyor zaten. Hep aynı. Yani şeyde simple future tense'te. E, tabi will'le de kurulan e, simple future tense'ler var. Onu, onu da anlatacağız. Şu an için going to. Sonra da fiilin birinci hali yani call. We are going to call the police. Biz polisi arayacağız. Özne, yardımcı fiil, going to ve fiilin birinci hali. Bu şekilde zaten anlatmıştık. Yine arkadaşlar burada e, şu have'i temsil ediyor. E, I've made a decision. Ya da I şöyle ayrı ayrı yazarsa have'i, I have made a decision. Bu şekilde bitişik yazarsa I've made a decision şeklinde okunuyor. Bu da yine present perfect tense'tir. Bunu da anlatacağız demiştik zaten. I've made a decision about my future. Ben geleceğim hakkında bir karara vardım. Bir karara vardım geleceğim hakkında diyor. Yani bir karar verdim geleceğim hakkında o anlamda. I am going to study medicine at university. Üniversitede tıp okuyacağım demiş. Ben geleceğim hakkında bir karara vardım. Ee, üniversitede tıp okuyacağım demiş. Ee, burada öznemiz I yani ben arkadaşlar. O yüzden e, yardımcı fiilimiz ne olacak? Simple e, future tense'te. E, öznemiz I ise yardımcı fiilimiz am oluyor. Sonra going to. Sonra da study. Yani e, bu okumak anlamında e, study fiilinin birinci hali. I am going to study. Özne, yardımcı fiil going to. Sonra da fiilin birinci hali. Üniversitede tıp okuyacağım. Everything is booked. We are going to stay at a five-star hotel and the driver will, uh, will pick us up from the airport. Bakın arkadaşlar, burada will ile kurmuş gelecek zamanı. Bunu da e, bu şekilde de olabilir demiştik zaten. Şimdi e, ne diyor cümlemizde? Her şey rezerve edildi. Booked. Yani rezervasyonu yapıldı anlamda her şeyin. E, we are going to stay at a five-star hotel. Biz beş yıldızlı bir otelde kalacağız. And the driver will, uh, will pick us up from the airport. Ve bir e, şoför bizi e, havaalanından alacak. Biz beş yıldızlı bir otelde kalacağız ve bir şoför bizi havaalanından alacak. Her şey ayarlandı. Her şey rezerve edildi anlamında bir cümle kurmuş. Şimdi şurada dikkat ederseniz zaten e, gelecek zamanımız, e, gelecek zaman cümlemiz var. Bir de şurada var. Bu will ile kurulan bir gelecek zaman cümlesi. Şimdi önce şuna bir bakalım. E, we yani öznemiz we olunca yardımcı fiilimiz are oluyordu Simple Future Tense'te. Sonra da going to.
Sonra da stay. Yani kalmak fiilinin yalın hali, birinci hali. Stay. We are going to stay. Biz kalacağız. Nerede? İşte beş yıldızlı bir otelde kalacağız. Özne, yardımcı fiil, going to, sonra da fiilin birinci hali. Bunu zaten söyledik. İyice de anlamışızdır bence. Artık defalarca zaten söylemiş olduk. I have my driving test next week. So on Sunday I'm going to practice driving with my parents all day. Ne diyor? Ee, gelecek hafta benim bir e, sürüş test, e, testim var. Ee, e, gelecek hafta yani pazar günü, gelecek hafta pazar günü benim bir sürüş testim var. E, I am going to practice driving with my parents all day. İşte bu yüzden ben e, ailemle e, bütün işte pazar günü e, şey yapacağım. Sürüş testi yapacağım demiş. Yine arkadaşlar burada I öznesini kullandığı için am yardımcı fiilini kullanacağız. I, I'm şu şekilde de yazılabilir arkadaşlar. I am. Yani şuradaki I ve kesme işaretiyle M ile yazım yazıl, e, yazılması aslında I am'e karşılık geliyor. Burada öznemiz I olduğu için am yardımcı fiilini kullanmış. Am'i de şöyle kesme işaretiyle e, kesme işareti M diye kısaltmış. I'm diye okunur. Şu şekilde yazılırsa I'm diye okunur. Şu şekilde yazılırsa da I am diye açık açık e, o şekilde söylenir. Şimdi I'm going to practice, yani pratik yapacağım anlamında. Ee, öznemiz am yardımcı fiili, going to ve practice. Pratik yapmak yani çalışmak anlamında. E, fiilin birinci hali. Özne, yardımcı fiil going to, fiilin birinci hali. I'm going to practice. Evet arkadaşlar, bu şekilde e, kullanım alanlarını da görmüş olduk. E, yani simple, e, simple future tense'te gelecek zamanda nasıl kullanılır, hangi e, yapılarda kullanılır, nasıl cümle kurulur onu da görmüş olduk.